Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün size ben arkadaşlar irmik helvası yapacağım. Portakal aromalı irmik helvası. Malzemelerimizi sayıyorum.
2 su bardağı irmik, 3 yemek kaşığı tereyağı, 2 su bardağı toz şeker, 1 portakalın kabuğunun rendelesi, 1 portakalın suyu, isteğe bağlı olarak ceviz, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik, o su bardağı biraz küçük çünkü, 1 su bardağı da suyumuz var. Evet, şimdi ısınan tavamıza tereyağını alıyoruz Zeynep Hanım. Bol tereyağlı olacak bizim helvamız.
Evet.
Geleneksel irmik helvası tarifine portakal aromasıyla farklı bir tat katacağız. Tereyağımız eriyince irmiklerini ekleyeceğiz. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi irmiğini ekliyoruz. İrmiklerimizi karıştıra karıştıra pembeleşene kadar kavuracağız.
Kısık ateşte evet.
Sürekli karıştırmamız gerekiyor çünkü her tarafının eşit pembelikte renkte olmasını istiyoruz.
İrmik helvası öncelerin en lüks tatlısıydı. Evet.
Peki eskiden de böyle sütle suyla mı yapıyordunuz yoksa sadece?
Evet, eskiden de sütle yapıyorduk.
Sütle daha bir lezzetli oluyor sanki.
Evet, sütle. Doğal köy sütü olsa daha bir lezzetli olur. Ama bizim yoktu. Doğal köy sütü olsa tüm süt koysak daha iyi olur. Elimizde bu kadar süt olduğu için biz bunu koyuyoruz. Bunu kaymakla da, dondurmayla da ikram edebiliriz.
Aa, bak son dönemin favori
Evet.
işletmelerinden bazıları da helvacılar oldu. Helvamızın rengi pembeleşmeye başladı. Şu şekilde. Hafif hafif pembeleşmeler başladı.
Şekerini koyuyorum.
Şekerini koyuyoruz, evet.
Bir iki dakikada şekeriyle kavuracağız.
Evet, biraz da şekerin o karamelize tadı gelsin diye şekerle kavuruyoruz. Şimdi rendelediğimiz portakal kabuklarını koyuyoruz. Evet. Bu aşamada tadını versin helvamıza diye. Birazdan sıvı malzemeleri ekleyeceğiz. Şimdi bir çimdik tuz atıyoruz. Şekerin.
Çok az, çok az. Ondan sonra suyumuzu veriyoruz, sıvılarımızı. Bu çok güzel rengini aldı.
Önce bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve bir portakalın suyu. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, helvamız biraz kendini çekti. Şimdi
Evet, dinlenme aşamasında.
kapatacağız altını.
Mis gibi oldu, mis. Tamam.
Kapatalım altını Zeynep Hanım. Evet, altını kapattık. Tavamızın kapağını da kapatıp 5 dakika dinlenmeye bırakacağız. Sonrasında servis aşamasında görüşürüz. Helvamız hazır. Bu şekilde kalıpla servis tabağına aldık. Servisini bu şekilde yapıyoruz. Kıvamı çok güzel oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Şimdi bence kendi yaptığım daha güzel olmuş tabii ki.
Yok, yok. <laughs>
<laughs> Ama portakal gerçekten güzel bir aroma katmış. Ben de yumuşak kıvamı seviyorum ama sen dedin diye bu kadar yumuşak yapmadım. Onu bir belirteyim.
Benimki
Yumuşak kıvamı güzel olmuş. Sadece şekeri biraz fazla olmuş. Elinize sağlık. Beğendim.
Güzel kızlar eklesin.
Güzel kızlar tabii ki eklesin. Her zaman demeye gerek yok. <laughs>
güzel kızlara kendini övsene biraz. Helva falan yapıyorum de.
Ya övmemize gerek yok ya. O kadar da fazla. Bizi bilen bilir yani. <laughs> Kanala abone olun. <laughs> Sonra videoları beğenin. <laughs> Ama senin için yapayım. Diğer videoları da mutlaka izleyin.
Teşekkür ederiz.
Portakallı helvayı ben beğendim. Çünkü normalde helvayı aşırı sevmem ama portakallı çok güzel olmuş.
Telefon.
Ama şekeri birazcık fazla. Yorumum bu kadar.
Şekerini azaltalım.
Aynen, şekerini azaltsanız daha güzel olur.
Demeyecek misin şu aşağıdan basıp beğenebilirsin?
Şuradan, oradan, burada artık nereye koyarsa edit yapan kişi oradan beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarımın sayesinde çeşitli helva tarifleri öğrendim bugün. İlgililere duyurulur. <laughs> Bu arada portakal ayrıntısı beni portakallı helvaya yönlendirdi. Onun dışında diğerinin kıvamının olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum. Her ikinizin de eline sağlık. Birbirine çok yakın buldum ama yine de tatlıyı ve portakalı daha çok sevdiğim için şekerli olan portakaldan yana kullandım. Oyumun yüksek olanını.
Teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Beğensinler mi videoyu?
Videomuzu beğenmeyi, alttaki ayrıntılardan malzemeleri altta paylaşılıyor değil mi? Okumayı ve videonun sonunda abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, ben Çılgın Doktor Instagram adresim. Her iki arkadaşımın da ellerine sağlık. Portakallı helvamızın kıvamını, tarçınlı helvamızın da şekerini çok beğendim. Hala yemeye devam edeceğim. Zannedilmesin ki kalacak. Küçük bir puan farkıyla arada minik bir ayrım ve seçim yaptım. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, Süleyman Demirel Adli Tıp'a gelmeyi unutmayın. <laughs>
Teşekkür ederim.